Of, çok güzel yer, tam benlik. Ha ha ha, ne yapsam acaba?
Pardon, şehire nasıl gidebilirim acaba?
Sora sora bana mı soruyorsun ya, git buradan.
Pardon, senin arazin mi?
Hayır ama daha çok konuşmaya devam edersen bitersin.
Ha ha, ne yapabilirsin ki sen bana, haha.
Of, bunu sen istedin. Buradan gitsem iyi olacak sanırım.
Ah canım çok acıyor ya.
Ah, sen iyi misin? Ve burada ne yapıyorsun?
Ah lütfen bana yardım et, canım çok acıyor.
Tamam, tabii ki. Şimdi bana her şeyi anlat. Aa, gerçekten de kötü olmuş bu. Neyse, artık evlere seni evine bırakmamı ister misin?
İyi de ben kayboldum.
Aa, o zaman benim evime gidelim.
Tamam, bu gerçekten de iyi olacak, çok teşekkür ederim.
Ne demek, lafımı olur, hadi gel.
Of ne gündü be.
O bu telefonda kimin acaba? Haha, bir karıştırayım. Bir dakika bu. O kız ha ha ha, demek adın Luna. Haha, senle işim bitmedi Luna. Biraz karıştırayım da kimmiş öğreneyim bu Luna. La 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 la.
İşte evim bura, biraz korkunç duruyor ama sabah olunca çok güzel. Nasıl buldun?
Valla çok güzel. Ama benim çok uykum var.
Tamam, sen odan üst katta. Hemen sol tarafta.
Bu pijama bana çok yakıştı. Neyse artık uyuyayım.
Diğer pijamalarım da kirli de. Neyse, böyle yatacağım.
Ay sabah olmuş, neyse artık hazırlanırım. Ay çok güzel oldum. Acaba Mary ne yapıyor? Bir bakmaya gideyim.
Günaydın Emma.
Günaydın Mary. Ben artık gideyim.
Bak, istediğin kadar kalabilirsin.
Yok, ben artık gideyim, her şey için teşekkür ediyorum.
Tamam, sen bilirsin. Görüşmek üzere o zaman.
Of çok acıktım, bir markete gideyim bari. Ama nereden bulsam ki?
İşte buldum seni.
Evet, eticin ve cool lime alacağım. Artık gideyim.
Demek ikinci adın Emma. Ay işte geliyor. Şey ben.
Aa senin ne işin var burada?
Korkma, sana bir şey yapmayacağım. Ben senden özür dilemek istiyorum. Ve sana özürümü affettirmek için sana bir sürpriz hazırladım. Ve seni oraya götürmek istiyorum da.
O iyi, tamam geleyim.
Hadi bin. İşte burası nasıl?
Korkarak, güzel.
Haydi içeriye geçelim. Ha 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 ha, nasıl da kandı. İşte salonum burası. Kusura bakma salonum. Birazcık küçük, sorun etmez değil mi?
Sorun etmezse benim uykum geldi.
Tamam, üstten sağdaki kapı. Ben de kapıları kilitleyeyim.
En azından o da güzel. Artık uyuyacağım. Aşağıya ineyim.
Şimdi işim bitti Luna Emma. Ha ha ha. Luna, artık işim bitti sana. En başından beri yalan söyledim. Ha ha ha. Artık gerçekten de işim bitti.
Ne olamaz.
Oldu bile. Ben şimdi kadar gidip geleceğim, sakın bir yaramazlık yapayım deme, o zaman işim biter.
Telefon burada, hemen polisi arayayım. 112, evet çalıyor. Oh, be konumda attım.
Umarım yaramazlık yapmamışsınız. İşim bitti le.
Hemen kaçmam lazım.
Ah, canım acıyor.